Ayeti bir daha oku.
Sana vahyolunan kitabı oku, namaz,
Sana vahyettiğimiz, yani sana gönderdiğimiz Kur'an'ı oku diyor Allah-u Teala peygamberine. Evet.
namaz dosdoğru.
Bak namaz kıl demiyor Allah Celle Celaluhu. Namazı dost doğru kıl. Namaz nasıl dost doğru kılınıyor? Tırnağından saçının teline kadar temiz olman gerekiyor.
Evet.
Adam bir aydan beri banyo yapmamış. Pis pis kokuyor. Ama tamam, namaz kılarken abdest alıyor. Ama gusül abdesti de önemli. Temiz olacak vücudu. Şimdi diyelim ki e, namaz abdestini alırsa azaları temizliyor. Ama göbeğinin içini abdest mi temizler, gusül mü temizler?
Gusül.
Gusül temizler. Çünkü abdestin e, abdestin alınışında göbeğin, göbek bölgen değil mi? Ya da avret yerlerin var mı? Yok. Onlar da önemli. Bir Müslüman her hafta en kötü cuma günleri ya perşembe gecesinden, perşembe akşamı cuma gecesi ya da cuma günü, cuma namazından önce, tamam mı? Her zaman temiz olacak. Cuma günü sabahtan kalktığınızda cuma namazından önce saat on olur, on bir olur. Ne yapacaksın? Bir, önce tırnaklarını tertemiz keseceksin. Tamam mı? Tırnaklarını ayakla, e, el ve ayak tırnaklarınızı ne yapacaksınız? Her cuma keseceksiniz. Eğer tırnaklarınız uzamışsa, içine pislik girmişse aldığın abdesti de sıkıntı. Sonra Allah namazını nasıl kabul edecek? Temiz olacak. Bak o yüzden ne diyor ayette Allah Teala? Namazı dosdoğru kıl. Çorabın temiz olacak. Sen, sen şimdi bir cumhurbaşkanının yanına gittiğini düşün. Valinin yanına gittiğini düşün. Çok büyük, zengin, böyle kocaman bir adamın yanına gitsen. Üstünü başını nasıl, ne yapıyorsun? Hemen en güzel elbiseni giyiyorsun. Değil mi? Hatta bir gün öncesinde de hazırlık yapıyorsun. Acaba ne giysem? Değil mi? İşte seni yaratan da, kainatın onu da yaratan, o zengini de yaratan, o valiyi de yaratan, herkesi yaratan Allah'ın huzuruna gelince paçavra gibi <laughs> böyle olmaz. İşte o yüzden namaz kulu ne yapmıyor? Düzeltmiyor. Neden? Çünkü Allah Teala istediği namazı biz kılmamış oluyoruz. O yüzden dosdoğru kılmak nasıl olacak?
Tertemiz olacaksın. Elbisenden, çorabından, pantolonundan, üzerindeki kıyafetinden. Evet, devam et.
Gerçekten namaz hayasızlıktan ve fenalıktan alıkoyar.
Evet. Şimdi bunlara uyarsan hayasızlık, fena, fenalık nasıl? Serseri adam namaz kılıyor. Serseri serseri küfür ediyor. Etrafı insanlara zarar veriyor. Man, böyle tuhaf tuhaf deli deli hareketler ediyor.
Rahatsız ediyor.
O adam <clears throat> dost doğru namaz kıl, kılsa arkadaşına zarar verir mi?
Hayır.
Komşusuna zarar verir mi? Başkasını döver mi? Başkasının malını çalar mı?
Çalmaz.
O zaman Allah'tan gerçekten korkar. O zaman Allah Teala'ya sadık bir kul olur. Biz Allah Teala'nın emirlerini yerine getirmemiz, getirmediğimiz için ne oluyoruz?
Ahlaklı insan oluyoruz.
Ahlaksız.
Getirmediğimiz için ahlaksız oluyoruz.
Terbiyesiz.
Bu halde ne oluyor? İnsanlara faydamız olmuyor.
Sert oluyor.
Diyelim ki sen kötüsün, kötü birine denk geldin. Adam seni kötülüğe teşvik etti. Hemen onunla beraber hainlik yapabilirsin o zaman. Hain.